Right now, they're not playing much defense. Flustered or not, as a beautiful pass from Jakiri. Finds Polonara.
Well, that one had a good look, but didn't drop. Another offensive rebound. Fontecchio off the glass.
Değerli Fenerbahçeliler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün Fenerbahçe Beko'nun gelecek yılına ilişkin yeni bir transfer haberi videosu ile karşınızdayız. Euroball Video sosyal medya hesabına göre Fenerbahçe gelecek yıl için iki İtalyan Achille Polonara ve Simone Fontecchio'yu kadrosuna katmak istiyor. 4 numara pozisyonu için Yabusele ve Polonara ismi Fenerbahçe Beko için uzun zamandır gündemde olsa da 3 numara için Fontecchio ismi yavaş yavaş Fenerbahçe'nin transfer gündemine yerleşmeye başladı. Bu içeriğimizde size iki İtalyan oyuncuyu kısaca tanıtmak ve bu transferin olması durumunda Fenerbahçe'ye katkılarını konuşmak istiyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
1991 doğumlu 2.04 boyunda 90 kilo ağırlığındaki Polonara uzun ve kısa forvet pozisyonlarında oynuyor. Kısa kariyerine baktığımızda basketbol ülkesinin Banca Tercas Teramo takımında başladığını görüyoruz. İlk kez 2011 yılında U20 Avrupa ikincisi olan İtalya milli takımındaki çok yönlü performansıyla dikkatleri üzerine çekti ve kendisinden bahsettirmeye başladı. 2013 yılında Varese takıma transfer olmasıyla istatistiklerini güçlendirdi ve 8.5 sayı, 4.8 rebound ve 1.3 top çalma istatistikleriyle İtalya Ligi'nin en değerli genç oyuncusu olarak seçildi.
Own against Eric. Polonara drives against Ione. Oh, wow. Achille Polonara.
Varese'deki ikinci yılında ilk beşe yerleştikten sonra kendine güveni artan genç oyuncu gösterdiği gelişim ödülünü alıp bir kademe daha atlayarak Eurocup seviyesinde sahne alacağı Reggio Emilia takımına geldi. Burada aldığı süre artan, olgunlaşan bir istatistiklerine bunu yansıtan genç oyuncu kendini ispatladı. Eurocup'ta 10 maçta 30.4 dakika, 11 sayı, %28.900 sayı istatistikleri, 6.4 rebound, 1.3 asist ve 1.1 top çalmayla adeta parlamaya başladı.
Seguite la pagina dei ragazzi di Che Fatica la vita da Bomber e sostenete la loro iniziativa per aiutare gli ospedali italiani. Nomino Amedeo Della Valle, Marco Spissu e Stefano Tonut. Ciao ragazzi!
Polonara Euroleague'deki ilk maçına çıkmak için tam 28 yaşına kadar bekledi. Ancak nasıl derler, geç olsun ama güç olmasın. Euroleague'deki çaylak yılının ardından Polonara belki de kariyerinin en iyi yılını oynuyor. Sadece işin skor yükü dışında rebound ortalamasında 6. sırada, blok sıralamasında ise 5. sırada bulunuyor.
Bu sezon Baskonya'daki istatistiklerine baktığımızda maç başına ortalama 29.47 dakika süre alırken 12.2 sayı, 6.6 rebound, 1.9 asist, 1.2 top çalma, %44.3 sayılık yüzdesiyle maç başına 16.5 verimlilik puanıyla bireysel istatistiklerini adeta katlayarak arttırdı.
Own against Eric. Polonara drives against Ione. Oh, wow. Achille Polonara.
Arkadaşlar, şimdi en sevdiğim kısma geçelim. Acaba İtalyan uzun nasıl bir oyuncu? Güçlü ve gelişime açık yönleri neler? Uçtan uca size oyuncunun özelliklerini anlatmak istiyorum. Solak oyuncu harika bir atlet ki hücumdaki en önemli silahı da bu özelliği. Enerjisi ve patlayıcı bitirici net olarak geliştirdiğini söylemek lazım. Ancak bireysel hücum repertuarındaki en etkili özelliğinin 3 sayı gücü olduğunu ifade etmek isterim. 4 numarada oynadığı zaman sola doğru kullandığı çabuk ilk adımı sayesinde kendinden ağır rakiplerini kolayca geçip penetre edebiliyor. Açık alanda ise çok iyi bir koşucu. Geçiş hücumunda gerek ilk pası gerek ikinci pası alarak etkili bir şekilde bitirebiliyor. Hücum reboundlarında ise onun için mükemmel diyebiliriz. Hem çok iyi içgüdülere sahip hem de dışarıdan içeriye doğru hareketlenerek girdiği rebound pozisyonlarında rakip pot altı oyuncularına sürprizler yapabiliyor. Savunmada ise yine atletik özelliklerini çok iyi kullanabiliyor. İyi bir blokçu. Özellikle zayıf taraftan getirdiği yardımlarla yaptığı bloklarda etkili oluyor. Ayrıca uzun kolları ve çabuk bacakları ile iyi bir ikili oyun savunmacısı olduğunu da söylemek lazım. Gerektiğinde adam değişip guardları dahi savunabiliyor. Savunma reboundlarında ise doğru pozisyon almayabilen forvetin istatistikleri hücum reboundları kadar etkileyici değil belki ama neredeyse her topa değerek takım arkadaşlarının işlerini kolaylaştırdığı gibi rakiplerin ikinci şans sayıları için yaptığı hamlelere engel olabiliyor. Gelelim oyuncunun eksilerine arkadaşlar. 3 numara için top kontrolü ve dribbling özelliklerinin üzerinde çalışması gerektiğini söylemek lazım. Penetrelerini sadece direkt olarak yapabiliyor. Yön değiştirmelerini geliştirmesi gerekiyor. Bunun yanında penetre sonrası orta mesafe şut tehdidi de yok denecek kadar az. Yani birkaç pozisyon sonra yapacağı hamleler tahmin edilebilir. Uzun kollarına rağmen şut mekaniğinin yavaş olması savunmanın karşısında çabuk dikilmesine çanak tutuyor. Ayrıca faul çizgisinde de problem yaşayabiliyor. Evet arkadaşlar, gelelim içeriğimizin final kısmına. Sonuç olarak Polonara ismi beni Avrupa'da 4 numara pozisyonu için gayet heyecanlandıran bir isim. Oyununu geç keşfetmiş olması, yeteneklerinin yeni farkına varmış olması, bir Melli ya da Datome gibi komple bir oyuncu seviyesine çıkamamış olmasına karşın çalışkanlığı, enerjisi ve oyuna olan aşkıyla bu açıkları kapatan bir isim. Öncelikle bir 4 numara olarak net dış şut tehdidinin olması, Rebound katkısı, kısa karşısında kalabilmesi ve önemli blok tehdidinin olması, belki de bu özelliklere sahip en ekonomik opsiyonlardan biri olması beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Videoların altında hep soruyorsunuz. Fenerbahçe'ye gelmesini istediğiniz oyuncu kim? Polonara kesinlikle bu isimlerin başında olmasını istediğim oyuncu olarak öne çıkıyor.
Of the campaign. Nice.
Simone Fontecchio, 25 yaşında 2.01 boyundaki genç forvet bu sezon Alba Berlin formasıyla maç başına 23 dakika süre alıp 10.6 sayı, 3.4 rebound, 1.6 asist ve 10.1 verimlilik puanlarının altına imza attı. Fontecchio fizik gücü hayli iyi, enerjik bir 3 numara. Maç başına ortalama %40'lara kadar çizgi gerisine atabilen, dış şut tehdidi hayli yüksek bir oyuncu. Dribbling üstü kendi şutunu yaratabilmesi onu oldukça değerli bir parça haline getiriyor. En büyük problemi temas oyundan kaçması. Bu yüzden çok faul alamıyor ve oyun sıkıştığı anlarda şuta dayalı çözümler üretmek zorunda kalıyor. Ancak yaşın hala basketbol için genç olduğunu ve oyuncunun geliştiğini söylemek lazım. Örneğin bu sene Alba Berlin formasıyla rebound etkinliğini arttırdığını görüyoruz. Fenerbahçe'de Dyshawn Pierre'in kaldığı bir senaryoda 3 numara için harika bir ikili olabileceklerini düşünüyorum.
Lobbed in, precision pass from Sikma. Fontecchio.
Y desde el lado débil.
¡Buah!
Ah, gorrazo.
¡Cómo le caza! Este sí que no hay dudas. Gorro limpio de Achille Polonara. ¡Buah!
Le da tiempo cuando él hace.
¡Qué barbaridad del italiano!
Adları Fenerbahçe Beko'yla anılan Polonara ve Fontecchio'yu sizlere tanıttığımız içeriğimizin sonuna geldik. Transfer döneminin nabzını sizler için tutup adı Fenerbahçe ile anılan oyuncuları tüm detaylarıyla sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videoların altına beğeni atmayı ve içeriklerimizi paylaşmayı unutmayın. Yeni haberlerde, yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe.